Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi bu videomda sizlere Casper'ın şu makinesini, menteşe yuvalarını tamir edeceğiz. Serisi neymiş bunun? Casper Nirvana C370. Alttaki bütün vidaları söktüm. Şuradan kenardan bir tane pena yardımıyla açıyorsunuz. Açtıktan sonra tablet anakartı karşılıyor bizi. Gördüğünüz gibi. Bataryayı söküyorsunuz. Bataryayı söktükten sonra üst kasayla şu menteşelerden, ben şimdi üst kasayla alt kasayı ayırayım hemen. Evet. Şimdi ayırdık. Gördüğünüz gibi menteşe kırık, perişan vaziyette. Alt kasayı şuraya kenara aldık. Şimdi ön LCD bezeli sökelim arkadaşlar. Arkadaşlar video çekmeyi unuttum. Müşteri geldi o anda. Daldım. Şimdi ben güzelce yapıştırdım.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz.
<laughs> Yekta. Yekta Usta burada. Evet. Merhaba yap oğlum.
Merhaba.
Selamun aleyküm de, şımarma. Şımarma.
Selamünaleyküm.
Nasılsınız? İyi misiniz de?
İyi misiniz?
Ağzını öyle yapma, dudağını öyle yapma. Yapma. Lütfen.
İyi misiniz?
İyilermiş. Teşekkür ederim.
İyilermiş.
Evet, teşekkür.
Bye bye.
Bay bay yap. Şimdi burayı çekeyim ben. Video çekmeyi unuttum arkadaşlar. Yekta gibi çocukları vardı müşterinin. O ara daldık, kalabalığa gitti. Kasayı, menteşe yuvalarını güzelce yapıştırdım arkadaşlar.
Merhaba Hoş geldiniz.
Güzel. Güzelce yapıştırdım menteşe yuvalarını. Şu anda sorun yok. Size de göstereyim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz.
Şimdi yeniden başlatma dedik bunu. Bir açılsın. Windows 10'a Windows 7 sesi yapmışlar ya.
Baba.
Nasıl bir iş? Şapkanı neden attın?
Baba. İki tane al baba.
Evet, iki taraflı kullanabiliyorsun o şapkayı. Evet, kapandı. Şimdi kapattım. Arka yüzü bu şekilde görmüş olduğunuz gibi.
İkisini al babacığım.
Kapağın olduğu kısımlar şöyle.
İkisi al mı baba?
Menteşe yuvaları gördüğünüz gibi. Şuralarda hafif yapıştırıcı lekeleri var ama sorun teşkil etmiyor kesinlikle. Burada da kesinlikle.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz.
Evet, videomuza hoş geldiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi
Gördüğünüz gibi güzel oldu.
gayet güzel oldu. Kanalımıza abone olsunlar mı Yekta?
Evet abone olsunlar.
Abone olsunlar değil mi?
Hı?
Tamam, videoyu da beğensinler.
Burada dursunlar.
Evet. Bizim kanalımızda dursunlar ama ağzını öyle yapma bak lütfen. Tamam, hadi bay bay yap.
Bye bye.
Kapatalım. Şımarmadan. Hadi bay bay. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.